Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Yine dene, inadına dene. Sarhoş oldum unuturum diye gidemedim eve. Benimle misin bebek, takıl peşime. Bundan sonra bir sana bakarım bir de işime. Boş konuşmam hiç, dinle istersen. İnan onu yapacağız ben ne istersen. Listeleri doldururuz kalbine dinlersen. Bir gün bu semt gösterecek ebemizi tersten. Korkusuz yaşarım genç ölürüm ya. Görürsem şaşarım gün yüzünü ey. Huzur kırmızı ben renk körüyüm sanki. Dostum çok yine de tek yürürüm cano. Çürürüm gümüş dişlerimin arasından sana güldürürüm. Bu dünyada çocukları sadece. Sığınırım her gece o duaların arkasına. 40 yaşıma gelsem bile takılırım mahallede.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar geçiyor. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle. Ruhum sokak gibi ait olduğu yerde. Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar. Bulantılar sizin yüzünüzden oldu amcıklar. Garanti ver, ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla.
Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede? Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime. Söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede?
Yo. Bozuk psikolojim ritimlerle tek gecelik ilişkim, kalem kağıt ve bir de içkim. Elverişsiz mutlu olmak kaçtı çoktan o trenler, söz verenler özlemezler hep bir çelişki. Zamanla değiştim, gözlerimse kanlı falan, algılarda bozukluk, yaram kanar kaçansa zaman. Dalgalar cozuttu, dengem zaten hep bozuktu, değerler de 3 kuruştur, beğenmezsen siktir. Hep verip veriştir böyle düzen, son 3-0, son 3 yılın bok gibiydi, ondan önce çok deli. Çok yeniydim aşka dair tablolarla poz verirdim, kankalarla poz verirdim, şimdi vermiyorsam siktir. İhanetin çığlığı arkalardan gelir, hayat sanma keriz beni, beklersin hep değişmemi yok. Parıltımın nedeni pırıl pırıl olmam değil, pis ettin sen çoktan beni, değişmemin yolu yok.
Herkes yiğittir evet, birinden yiyinceye kadar. Herkes ölümsüzdür bir kurşunla ölünceye kadar. Herkes korkar cesaret zorunlu kılıncaya kadar. Herkes sabır eder bir gün devran dönünceye kadar. Bilmem bu tür kahpelikler falan nasıl yapılır. Bilmem ihanet nedir ya da dost nasıl satılır. Erkek adam bunları bir şekil atlatır. Kalbin kırılır sonra gözün açılır. Geldiğin yeri unutma, insan bu çabuk alışır. Kanka sıkıntı yok, benden de 5 lira çalışır. Yarım ekmeği biz iki kişi yiyorduk. O yüzden rahat ol çocuk, para en çok bize yakışır. Güçlü olan kazanır. Kimse tutmaz, kendi başına kalkacaksın, kaldıranın olmaz. Dırdır yapanların alayı bu işin şovunda. Bu işi yapanlar bunları dışarıda konuşmaz.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul değil.
Değil.
Gayrimeşru machine gun'ın ben de peşindeyim diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin.
Peşindeyim. Öyle şeyler düşünmeyin.
Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla, paran varsa tamam kanka diyen sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı, evine dönenler kazandı öyle sabahlarda.
Kolpa adamlarla. Koyanlar da vardı. Kazandı öyle sabahlarda.
Yanımda yılanlar da varsa gelmez huzur, varsa kozun kan kokusuyla beslenenlerin sonu yok.
Sonu yok.
Yanımda krallar kafamda harbi olsun, harbi yolun belli, delirdim bu yolun hiçbir sonu yok.
Sonu yok.
Bu kadar. <laughs>
Eyvallah. Kimine göre kralım, kimine göre yeni yetme. Hayat sert vurur, acıyacak sen acıyı hissetme. Zayıf yönlerini kimseye gösterme. Korktuysan da hiç kimseye bunu belli etme. Sana bir kere ihanet eden bir daha edecektir. Şu kafamda kurma huyum da umarım bitecektir. Ama şu yaşımda az da olsa bir şey öğrendiysem kimse boşa kurul şüphe tek gel. Bu bana yakışmaz dedim. Onlar yakıştırdılar. Her zaman da onlar oldu tabii kazanan taraf. Bunlara alışma dedim. Onlar alıştırdılar. Bu köpekler beni kendisiyle karıştırdılar. Ateş yakıp eğlenirdik. Soğuk bir kış günü. Eski neşem kalmadı. Kendime biraz küskünüm. Fark etmeden annemi çok fazla üzmüşüm. O yüzden anneme şu an fazla düşkünüm. Yeah.
Her şey para Ağzıma sakız gene.
Gene.
Tüm ekip kava Ey.
Kenara çekilsene.
Adliyede büyüdüm, sokakla aram iyidir.
Aram iyidir.
Yine de hati lüks restoranlarda Prada giyinir.
Prada giyinir.
Ortama girdiğimde patlar balon Egon.
<laughs>
Büyük balık hanginiz? Tartıda biz megalodon. Kalbim Mordor, beklemem senden şifa. Okay, yeah. Issız bir adam mıyım ya da ıssız adada?
Issız adada.
Nedense bütün sevdiklerim şeytanla bir arada.
Şeytanla bir arada.
Yürüdüm aradan, savaşım sade kendim. Yalan yüzyılın trendi her masada.
Kendi.
Dışarı yanar evde baba çiğ sigara.
Sigara.
Arkamdan konuşan bütün dostlara merhaba.
Merhaba.
Ey, mezara girmeden sakın arama.
Sakın arama.
Varsa sorunu olan denemez.
Bedava. <laughs>